Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün bir tanıtım videosu çekeceğiz. Kanalımızı kurmadan önce, Serbest Atölyem kanalını kurmadan önce, açmadan önce böyle bir e, makine yapmıştık. Ahşap yakma makinesi. Bu makineyi e, kayınpederime ben hediye ettim. Onun için yapmıştım. Daha önceden e, kayınpederimin yapmış olduğu böyle yakma işleri var. Şöyle örnek olarak gösterelim size. Çıkıyor mu videoda? Bunlar da e, kalemle yazılmış ama e, üzerine yakma işlemi yapılabilecek şekilde. Şöyle göstereyim. Bu kılıç da aynı şekilde. Arkadaşlar bu makineyi dediğim gibi kanalımızı kurmadan önce yaptık. Serbest Atölyem'de onun için bunun e, nasıl yapıldığını videosunu da çekmediğimiz için e, yayınlayamadık. Fakat bir tanıtım videosu olsun diye böyle e, bir video çekip bunu sizin beğeninize sunacağız. Makinamızın içerisinde bir adet on amper led trafomuz var. Bir adet beş amper led trafomuz var. Burada bir çıkışımız var. Yine on amper led trafomuzun üzerindeki potansiyometreyi e, sökerek yerine şu şekilde bir ayarlı direnç diyeyim ben. Sizin anlayacağınız şekilde e, taktık. on virgül yirmi volt ile on virgül otuz, on bir otuz, on iki otuz, on üç otuz, yine on dört otuz. Buraya akü diye yazdım ben. Buraya getirdiğinizde şuradan iki adet artı ve eksi çıkışı alıp akü şarj edebilirsiniz. Ee, yine bir özelliği var. Şurada altta bir aydınlatma ekledik. Az sonra göstereceğim. İçerisinde e, bir adet fanımız var. E, ahşap yakma işlemi yapıldığında e, çıkacak olan dumanı çekip buradan rahatsız etmeyecek şekilde çıkıyor. İsterseniz fazla lafı uzatmayalım. Şöyle bir çalıştıralım. Bakalım nasıl çalışıyor. Şurada bir ana düğmemiz var. Buradan açıyoruz. Açar açmaz fanımız devreye giriyor. Evet. Şöyle on iki otuz ayarlayalım. Arkadaşlar çalıştığınız ortamı daha rahat böyle görebilmek için bir led ışık yaptık buraya.
En önemlisi de şu. Şurada bir switch anahtarımız var. Ee, buna bastığımızda e, ucu kızıyor. Bunu da nasıl yaptık? İçerisine bir adet e, on iki volt röle koyduk. Ve rölenin bobin uçlarını bu anahtarımızdan geçirdik. Bu küçük switch'ten. Buna bastığımızda röle çekiyor ve e, yapmış olduğumuz bu rezistans kızmaya başlıyor. E, ısınmaya başlıyor. Şurada da değişik uç modellerimiz var. Bunları da mesela şekil için kullanılabilir. Bu şekilde S, yine bu şekilde uçlarımız var. Bunları da burada mıknatıs yaptık. Böyle bir tutma kolumuz var. Şöyle alt tarafını gösterelim. Ayaklarımız var. Şöyle örnek olsun diye size göstereyim. Az sonra serbest atölyem yazacağız yakarak. Bakalım. Gördüğünüz gibi çalışma yaptığınızda e, dumanı içine çekiyor. Yani burada çalışan kişiyi de rahatsız etmiyor duman. İsterseniz ortam ışıklıysa bunu kapatabilirsiniz. Burada bir adet tornavidamız var şurada ucunda. Yine bunu da başka bir amaçla kullanılabilir. Bu ucu şuradan sökülüp buradan sökülüp yerine böyle farklı bir uç takabilirsiniz. Yapacağınız çalışmaya göre. İşiniz bittiğinde de tekrar kablosunu bu şekilde buraya dolayıp kaldırabilirsiniz. Az sonra e, serbest atölyem yazacağız bir tahtanın üzerine. E, o yazıyı da bu ahşap yakma makinesiyle yakacağız arkadaşlar. Bunu size e, göstereceğiz.